Enerji sektörünü desteklemek ve zehirli gazların salışını engellemek amacıyla Toplam Kalite Yönetimi Bölümü, Kerkük Valilik binasında güneş enerjisinin elektrik enerjisine nasıl dönüştürüleceği konusunda tanıtım paneli düzenledi. Panelde ulusal elektrikteki ivmeyi azaltmada bu girişimin önemi açıklandı. Panelde Kerkük Valisi Rakan Said El Cuburi ve devlet daireleri müdürleri hazır bulundu. Vali El Cuburi panelde yaptığı konuşmasında güneş enerjisinin önemine değinerek temiz enerji kültürünün yayılması gerekliliğine vurgu yaptı. Kerkük Elektrik Dağıtım Müdürü Mühendis Leys Talat panelle ilgili şunları söyledi.
نظيفة، الطاقة البديلة، طاقة شمسية üzerine. طبعا bazı tavsiye çıktı, bazı muktarahat oldu bu nedvede. Bu müsaheme edecekti, دعم edecekti taqanı bizim manzumada. Aynı vakitte bizim millet yardım edecekti. Bizim techiz, saat techiz fazla olacaktı. طبعا مقترح güzel muktarahtı. البديلة، طاقة النظيفة، طاقة شمسية için دعم eder manzumanı 150 ila 200 mega.
Baba Gurgur Türkmen Mühendisler Derneği Başkanı Ercan Edip, güneş enerjisinin kullanılmasının önemine değindi.
Bizim vatandaşlar necə faydalanıblardan hepsinden. Evler içinde kurabilirler, devlet daireleri içinde kurabilirler bunları. Teklifleri hepsi konuşuldu bu şeyler ve inşallah bundan sonra bu konu yayılacaktır bizim toplumumuzda. Çok güzel bir çalışmadır. Bizim jeneratörlerden de bir arındırmak lazım memleketi. Tabii çok bir açısından da çok zararı var bizim şehrimize. Ve inşallah gelecekte daha güzel çalışmalar yapılacak. Bu toplantıların da devamı olacaktır.